Evet canlarım, tekrardan merhabalar. Ee, ikinci ünitenin arkadaşlar ikinci bölümüyle birlikteyiz. Konu başlığımız sıralama rasyonel sayılarda. Şimdi arkadaşlar birkaç tane bilmemiz gereken bilgi var. Ee, ötesi zaten e, sorulara geçeceğiz direkt akabinde. Şimdi e, öncelikle sıralama için arkadaşlar birkaç tane yöntemimiz var. Ya paydaları eşitlenir ya payı eşit payı, ya payı eşitlenip sıralama yapılır. Ya da işte arkadaşlar e, tama yakın, yarıma yakın, işte bilmem e, yarımdan büyük vesaire şeklinde bir sıralama yapılabilir. E, tamamen soruya göre şekilleniyor ama genelde yapılması gereken şey ya paydaların eşit olma durumudur ya da payların eşit olması durumudur. Şimdi pozitifler için konuşuyorum gençler. Pozitifte arkadaşlar, pozitif tam sayılarda <coughs> pardon gençler, pozitif e, rasyonel sayılarda paydaları eşit olduğu zaman arkadaşlar E, payı büyük olan rasyonel sayı daha büyüktür. Ezberliyor muyuz? Tabii ki hayır, ezberlemiyoruz. Şimdi mesela şöyle bir e, örnek verdim ben size. dört bölü yedi, üç bölü yedi, iki bölü yedi. E, bunların bunlar pozitif mi? Evet. Paydalarımız eşit mi? Evet. Şimdi e, bunları sıralayacak olursak arkadaşlar payı büyük olan daha büyüktür diyoruz. dört bölü yedi, üç bölü yediden büyüktür. O da iki bölü yediden büyüktür. Peki başka nasıl aklımıza kalabilir? Arkadaşlar bakın, bir pasta olduğunu düşünün. Pastayı yedi parçaya böldüğünü ve yedi parçadan dört parçayı sen yediğini düşün. Diğeri üç parça yesin, diğeri iki parça yesin. Kim daha fazla pasta yemiştir? dört parçayı yiyen daha fazla pasta yemiştir. Dolayısıyla arkadaşlar sıralama dört bölü yedi en büyüktür şeklinde başlar. Şimdi payları eşit olan kesirlerde ise arkadaşlar bakın paylarımız eşitse şurada bir notumuz var. Paydası küçük olan daha büyüktür. Şimdi paylarımız eşit olan kesirlerde gördüğümüz gibi paylar eşit. Eşit değilse eşitleyebilirsin payda eşitleyerek. E, paydamız arkadaşlar küçük olan daha büyüktür. bir bölü iki bir bölü üçten daha büyüktür. O da bir bölü dörtten daha büyüktür zaten diyoruz. Şimdi sayımız negatif olursa eğer geldik. Rasyonel sayılar negatif olursa arkadaşlar negatif olan bir şeyde sıralama yapmak isterseniz bu ünite başlığı ne olursa olsun pozitif gibi düşünün. Ondan sonra ne yapacaksınız? Ondan sonra eşitsizliğin yönünü değiştireceksiniz. Sayılarımız negatif olursa arkadaşlar pozitif gibi bir sıralama yapıyoruz. Sonrasında eşitsizliğin yönünü değiştiriyoruz. Mesela şimdi arkadaşlar A'yı, B'yi ve C'yi vermiş. A'yı eksi bir bölü iki vermiş. B'yi eksi bir bölü üç vermiş. C'yi de eksi bir bölü altı vermiş. Önce pozitif gibi sıralayalım ve payda eşitleyelim. Bunun paydasını payda eşitleyerek gidebilirsiniz. Payı eşitleyerek gidebilirsiniz. Arkadaşlar bunu üç ile çarptım, bunu iki ile çarptım, bunu bir ile çarptım. Hem payı hem de paydayı aynı sayıyla çarptığım zaman pozitif gibi düşünsek A'mız üç bölü altı oluyor. Hem payı hem paydayı çarptığım zaman B'miz iki bölü altı oluyor. C'miz de arkadaşlar kaç olacaktır? bir bölü altı olacaktır. Paydaları eşit olan e, kesirlerde arkadaşlar e, payı arkadaşlar Şöyle burada bir hata var. Paydası e, eşit olan kesirlerde payı büyük olan diyeceğiz. Burada arkadaşlar ha, payı küçük olan daha küçük demişim. Pardon, ben tam tersi olarak düşündüm. E, payımız arkadaşlar küçük olan daha küçük olacağından C'miz B'den küçüktür, B'miz de A'dan küçüktür. Normalde bu pozitif olsaydı eğer. E, negatif olduğu zaman eşitsizlik ne yapacak? Hemen yön değiştirecek. Büyüktür, küçük olacak. O zaman A küçüktür B, o da küçüktür C'den şeklinde e, dönüşecek işimiz. Olay bundan ibaret. Şimdi gençler geldim birinci soruya. Zaten çok böyle aman aman bir şey yok bu başlığın. Ama dikkat etmemiz gereken bir yer var sadece. Şimdi arkadaşlar hemen baktığım zaman A'yı, B'yi ve C'yi vermiş. İster payı eşitle, ister paydayı eşitle. Payı eşitleyerek gidelim. A eşittir on bölü dokuz. B eşittir arkadaşlar kaç? B eşittir yüz bölü doksan dokuz. C de eşittir gençler bin bölü dokuz yüz doksan dokuz şeklinde verilmiş. Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe fark etmez. Payları eşitleyeyim ben. Şimdi arkadaşlar payımız burada bin var, burada yüz var, burada on var. O halde ben bunu arkadaşlar binde eşitlesem zaten mantıklı olandır. Dolayısıyla bunu yüz ile çarpmam gerekiyor, bunu on ile çarpmam gerekiyor, bunu bir ile çarpmam gerekiyor. Denk kesrini elde ediyorum. yüz ile çarparsam eğer hem payı hem paydayı bin bölü dokuz yüz olacaktır burası. B sayısı arkadaşlar bin bölü dokuz yüz doksan olacaktır. C sayısı arkadaşlar zaten bin bölü dokuz yüz doksan dokuz olacaktır. Şimdi geldim. Payları eşit mi? Evet. Payları eşit olan kesirlerde. Unutuyorsunuz bazen de. Arkadaşlar bakın. Ezbere gitmeyin rica ediyorum. Mesela bazen öğrenci unutuyor. Ya şimdi payları eşit, paydası küçük olan mı daha büyüktü falan filan muhabbetine giriyorsunuz ya. Sakin ol. Bak şöyle düşün. Peki mesela bir bölü iki ile bir bölü dörde bakalım de. Ya unuttuğun zaman bu yöntemi kullan lütfen. bir bölü iki kime eşit? sıfır nokta beşe eşit. bir bölü dört kime eşit? sıfır nokta yirmi beşe eşit. E kim daha büyük? bir bölü iki. O halde pozitiflerde paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktü. Dolayısıyla kimin paydası daha küçük? A'nınki daha küçük. A'nınki küçük olduğu için sayı değeri olarak büyük. A büyüktür, B büyüktür, C diyorum. Yani unuttuğun zaman bunları ezbere gitme arkadaşım. Şu basit verdiğim iki tane örneği ver, iş biter. Çok rahat bir şekilde ilerlersin. Evet, geldik gençler ikinci sorumuza. Sıralamanın ikinci sorusuna geldik. Şimdi diyor ki A, B ve C sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi normal şartlarda ister paydaları ister payları eşit ama pozitif gibi düşünelim. Öncelikle üç bölü dört olsun. B'yi iki bölü üç kabul ettim. C'yi de bir bölü altı olarak kabul ettim. Eğer paydaları eşitleyebiliyorsan oradan yürü. Neden bunu söylüyorum? İlkokuldan beri buna daha aşinayız açıkçası. Ondan kaynaklı. Zihin bir miktar daha alışkın. Paydamız dört, üç ve altının en küçük ortak katı on ikidir.
üç ile çarparım, dört ile çarparım, iki ile çarparım. Pozitif gibi düşünüyorum hala. Burası dokuz bölü on iki yapar. B'miz kaç yapar? sekiz bölü on iki yapar. Hem payı hem paydayı çarpıyorum. Lütfen unutma. Bazen öğrenci payı unutuyor, tekrar paydayı çarpıyor. Sadece iki bölü on iki olur. Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Paydası nedir? Eşit. Şimdi düşünüyorsun, paydası eşit olan sayılarda payı büyük olan daha büyük değil miydi? Mesela tekrar hatırlatma yapıyorum. on iki parçaya bölünmüş bir pastam var. dokuz parçası yenmiş, sekiz parçası yenmiş, iki parçası yenmiş. Pozitif olsaydı eğer A'mız B'den büyüktü, B'miz de C'den büyüktü. Evet, ama negatif olduğu için e, verilen sayılar negatif olduğu için eşitsizlik yön değiştirilecek. A küçüktür, B küçüktür, ne diyeceğiz? C diyeceğiz. Ee, sıralamamız bu şekilde olmak durumunda. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soruda ne vermiş arkadaşlar? Ee, sayıları diyor küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Peki güzel. Peki hocam burada ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bir yöntem var burada. Ee, yine ezber bir yöntem olarak geliniyor ama arkadaşlar ezber bir yöntem değil. Mesela nasıl? Önce bir soruya alıcı gözüyle bakıyorum. yedi bölü dokuz vermiş A'yı. B'yi kaç vermiş? on bir bölü on üç vermiş. C'yi kaç vermiş? on yedi bölü on dokuz vermiş. Şimdi diyorum ki üçünün de ortak bir şeyi var. Ee, özelliği var. Üçü de bir basit kesir. Basit kesirler sıfır ile bir arasında olan kesirlerdi. Hatırlarsanız mutlak değer C e, pay paydadan daha küçüktü. Ee, şimdi bunların hepsi basit bir kesir. Evet. Bir de gözüme çarpan şey, ikinci çarpan şey şu oluyor. yedi bölü dokuz aradaki fark iki, on bir bölü on üç aradaki fark iki, on yedi bölü on dokuz aradaki fark iki. Peki. Peki basit kesirlerde aradaki farkın sabit olduğu durumlarda sıralama nasıl oluyor? Ee, öğrenci çok ezberlemeye çalışıyor ancak çok da gerek yok açıkçası. Mesela ben yine bir örnek vererek götürmeye çalışacağım. Mesela bir bölü iki basit kesir mi? Evet, pay paydasından küçük. iki bölü üç basit kesir mi? Evet. Bir de üç bölü dört basit kesir mi? Evet. Peki ortak farklarımız eşit mi pay ve payda arasında? Evet. Peki ben bunu bir hani bunların değerlerini bildiğim için söylüyorum. bir, bir bölü iki sıfır onda beştir. iki bölü beş şey uyduruyorum ya, iki bölü beş diyorum. iki bölü üç sıfır nokta altıdır. Küsür yaklaşıktan gidiyorum. üç bölü dört sıfır nokta yetmiş beştir. Şimdi o halde bakın ben şu çıkarıma varabiliyorum. Diyorum ki arkadaşım basit kesirse eğer, pozitiflerden muhatap oluyorum. Basit kesir ve farkları eşitse eğer, abi bak e, görsel anlamda sayı ne kadar büyür, büyürse o kadar ne oluyor arkadaşlar? Kesrin değeri artıyor. Böyle bir genellemeye varabilirim. E madem öyleyse arkadaşlar bu kuralı ben kendim çıkarttım şu anda. Siz kendiniz çıkartın diye zaten bunu yapıyorum. O halde kim büyük? Görsel anlamda on yedi bölü on dokuz sayısal anlamda daha büyük olduğu için C kimden büyüktür? B'den.
B de arkadaşlar kimden büyük diyeceğiz? B de A'dan büyük diyeceğiz. Çıkarım bu şekilde. Ezber yapacak mısın? Hayır, yapmayacaksın. Unuttuğun zaman verdiğim örnekleri hatırla. Yapıştır hemen cevabı. Geldim gençler dördüncü soruya. <clears throat> Şimdi dördüncü soruda ise aynı mantıkla giden bir soru tarzımız var. Bu sefer yine farklar eşit ama bileşik kesir. Şimdi gelin birlikte tekrardan bunu çıkartalım. Mesela bakıyorum. Dedim, dedim ki ya acaba ben bileşik kesir versem ve farklarını da ortak versem nasıl bir yol izlerim? Burası iki bölü bir olsun, burası üç bölü iki olsun, e, burası da dört bölü üç olsun. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane, üç tane vermeme gerek yok aslına bakarsanız. iki tane işi bitiriyor. Şimdi farklar bileşik kesir mi? Evet. E, farklar eşit mi? ikiden birin farkı bir, üçten ikinin farkı bir, ikinin birden farkı kaç olacaktır? bir, üçten ikinin farkı kaç olacaktır? bir. Buna gerek yok aslına bakarsanız. E, farklar eşit. E, ikinin bire bölümü değer olarak iki, üçün ikiye bölümü bir buçuk. Ha diyorum, demek ki bak bileşik kesirlerde farklar eşit olduğu durumlarda görsel anlamda baktığımız zaman pay ve payda büyüdüğü zaman değer küçülüyor. Dolayısıyla o zaman en büyük kimdir? A'dır. A'dan sonra kimdir? B'dir. B'den sonra kimdir? C'dir. İş bu kadar basit. Ezber yapma. Yaptığın ezber bilgi arkadaşım. Ya ben sana söyleyeyim, bunu ezberlediğin zaman ortalama iki saat sonra unutacaksın bu bilgiyi. Ama benim yaptığım şekilde bir örnek vererek genelleştirirsen eğer sıkıntı yaşamayacaksın kesinlikle. Evet arkadaşlar, geldim beşinci soruya. Şimdi beşinci soruda ne söylüyor? Diyor ki A bölü iki küçük eşittir yedi ve E B O P'ları A ile sekizin E B O P'u birmiş. Hemen ne aklımıza geliyor? Arkadaşım bir iki tane sayının E B O P'ları bir ise bu sayı aralarında asaldır. Unutmuyorsun. Bu şartları sağlayan diyor kaç tane A doğal sayısı vardır diyor. Şimdi bir kere A bölü iki küçük eşittir yedi ise her iki tarafı bir iki ile çarpayım. Eşitsizlikler konusunda detaylandıracağım ama biliyorsunuz diye söylüyorum. Pozitif bir sayıyla çarpmak eşitsizliğin yönünü değiştirmez. A küçük eşittir sekiz oluyor. Şimdi aralarında asallık kavramı arkadaşlar zaten tartışmıştık. E, aralarında asal ortak bölenleri iki ya da daha fazla sayının ortak bölenlerinin bir olma durumuydu sadece. Bakın asal olmalarına gerek yoktu. İki sayının da ortak bölenlerinin bir olmasını istiyordum ben. Şimdi o halde öyle bir sayı bulacağım ki sekizden küçük. Şimdi sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır şeklinde. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda bütün sayılarımız bunlardı ancak aralarında asallığın e, bakıyoruz. sekiz ile sekiz aralarında asal değildir. yedi ile aralarında asaldır. altı ile değildir. Ortak bölenleri ikidir. beş ile aralarında asaldır sekiz sayısı. dört ile değildir. üç ile aralarında asaldır. iki ile sekiz aralarında asal değildir. bir ile bütün sayılar aralarında asal değildir. sıfırı zaten arkadaşlar kabul etmiyoruz aralarında asallık için. O yüzden arkadaşlar toplamda kaç farklı değerimiz var? dört farklı A, tane, A doğal sayı değerini bulabiliyoruz diyorum.
Evet gençler, geldik altıncı ve son sorumuza. Güzel ve keyifli bir sorudur. Ö S Y M formatına uygun bir sorudur. Aslında bakarsanız diğer yazdığım sorular da gençler Ö S Y M formatının altyapısını oluşturuyor. Yani onlar işte hocam yeni nesil değil, şekil değil, bilmem ne değil de lütfen yok saymayın. Eğer sen onları bilmezsen bunları yapamazsın ki yapamıyorsunuz da. Yani her şekilde soru ya da her şekilde böyle bütün şekilleri sorulardan başlamak doğru bir eylem değildir. O yüzden ben bu kitabı yazarken arkadaşlar sınıfta nasıl ders anlatıyorsam kazanım pekiştirmeden başlayıp yeni nesile doğru götürüyorum. Aynen derste anlattığım şekilde hazırlamaya çalıştım. Çok da verimini aldım mı inanılmaz. Yani aklınız hayaliniz almayacak şekilde sonuçlarda aldık. Çok şükür. E, dilerim sizler için de e, aynı şeyler e, olur. Ve emin olun tekrar söylüyorum, bu iş inanç meselesi, sabır meselesi, matematik arkadaşlar sabrettiğin ve doğru emek verdiğin zaman çok daha e, karşılığını çok daha rahat alabileceğin bir ders, nankör bir ders değil. E, dolayısıyla arkadaşlar özen gösterelim istiyorum. Şimdi çiçeklerim, geldim altıncı soruya. Ne vermiş? Bir görsel vermiş. E, üç tam bir bölü üçlü bir ifade var. Soruyu hemen okuyalım. Bir çivi diyor her çakılışında diyor tahtaya, e, çakılışında tahtaya eşit miktarda saplanmaktadır. Burası önemli bir detay. Başlangıçta uzunluğu dört santimetre olan çivi iki kez çakıldığında çivinin uzunluğu şekildeki gibi üç tam bir bölü üç santimetre olmaktadır. He. Şimdi bak canlandırmaya çalış hemen. Seninle bir miktar çivi var. Kaç santim? dört santimetre. İki defa çaktın, eşit çakılıyor. Ne kadar oluyor? Çakıldıktan sonra üç tam bir bölü üç santimetre oluyor. E şimdi her birisi eşitse benim o zaman bir tane çakılışta çivinin ne kadar saplandığını bulmam gerekiyor. Bu aklımda. Devam ettiriyorum. Buna göre diyor başlangıçta çivi beş kez çakılsaydı çivinin saplanan kısmının uzunluğu, altını çiziyorum, hangi iki ardışık tam sayı arasında olur diyor. Şimdi e, bakın saplanan kısmı diyor. Geri kalan kısmı da diyebilir. Sorunun kökünü iyi okumak lazım. Önce ben bir kez çakıldığı zaman ne kadar saplandığını bulayım. Şimdi bak düşün. Canım böyle sayılarla muhatap olmak istemiyorsa arkadaşım mesela şey düşün. De ki on santimetre olsun, somutlaştır zihnen. Yani basit böyle sayılarla somutlaştır. on kez, özür dilerim, on santimetre olsun. on santimetre altı santimetre kalsın. Ne yapardın? Bak düşün. on santimetreden altı santimetreyi çıkarttığın zaman he derdin. İki kez çakıldığı zaman dört santimetre oldu. Peki bir kez çakılmayı bulmak için ne yaptım? dördü ikiye böldün. Ha derdin. Bir çakılışında iki santimetre giriyor içeri. E arkadaşım bak böyle bir soru sorsam zaten çok kolay olurdu. olurdu. E şimdi bu düşündüğün işlemi niye buna genelleştirmiyorsun? Takıldığın zaman bak bu yöntemi kullan, çok işe yarıyor. Yani ben bazen böyle soru çok komplike mi geliyor? Hemen bakıyorum ya diyorum ben bu sayıları birazcık oynayayım. Böyle bir işlem olsaydı ne yapardım? Aynı yaptığım işte demek ki diyorum buraya yapacakmışım. Umarım net bir şekilde anlaşıldı. Şimdi geliyorum o halde. Tamamı dört değil mi arkadaşım? dörtten üç tam bir bölü üçü çıkartacağım ben değil mi? Çıkarttığım zaman iki kez çakıldığında Ee, içeri giren miktarı buluyorum. Eşittir diyorum. dört eksi üç kere üç dokuz, bir daha on bölü üç mü yapıyor? üç kere dört on iki. Ee, ondan çıkartırsam iki bölü üç. Bu iki kez çakıldığında. Bir kez çakıldığında arkadaşlar, bir kez çakıldığında denklem kurarak git elin alışana kadar x birim arkadaşlar e, saplansın. İki kez çakıldığında iki x kadar saplanır. iki x eşittir iki bölü üç değil midir? İçler dışlar çarpımı yap arkadaşım. Yaparsak buradan ne gelir? altı x eşittir iki. Her iki tarafı altıya böl. X eşittir bir bölü üç. Bir kez e, çakıldığı zaman arkadaşlar bir bölü üç birim içeri giriyormuş, saplanıyormuş veyahut. Şimdi benden ne istiyor gençler? Benden istediği şey şu. beş kez çakılsaydı saplanan kısmının uzunluğu, yani o e, gördüğümüz tahtaya saplanan kısmın uzunluğunu soruyor benden. Diğer geri kalan kısmını da sorabilirdi. Lütfen buraya dikkat et. Şimdi bu soruyu ben şıklı yazsaydım arkadaşlar A şıkkına o geri kalan kısmını yazardım. Öğrenci okumuyor, direkt yapıştırıyor, geçiyor. O yüzden lütfen arkadaşlar dikkat edin. Aa, içinizden şey diyorsunuz değil mi? Hocam iyi ki varsınız, evet. Ama arkadaşlar ne yapalım? Yani böyle yanlışları yapa yapa doğruyu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi o halde arkadaşlar beş kez çakıldı. Bir kez çakıldığı zaman bir bölü üç birim giriyordu. beş kez çakıldığı zaman beş bölü üç birim girecek. E beş bölü üçü ben nasıl bulabilirim? beş, beş üçe böldüğüm zaman bir kere var. Çıkarttım yirmide üç, işte virgül attım altı kere var falan filan. bir nokta altı oldu. bir nokta altı oldu arkadaşlar. Bu kaçta hangi iki ardışık tam sayı arasında arkadaşlar? bir ve iki arasındadır diyoruz. Olay bu kadar basit aslında ama diğer türlü isteseydi ne yapacaktık? İşte tamamından çıkartacaktın sen zaten de. Onu sormamış zaten bana. Evet canlar, son sorumuzu da çözdük sıralamayla alakalı. Ee, rasyonel sayıların arkadaşlar diğer videomuzda son bölümüne geçeceğiz. Lütfen özenle dinleyin. Diğer bölümde toparlayacağım zaten çoğu şeyi. Ondan sonra denklemler konusuyla birlikte olacağız. Ee, diğer videoda görüşmek dileğiyle ruhunuza güzel davranın arkadaşlar.